Ham maddelerimiz yöresel ürünlerden elde ettiğimiz zaman baklavanın güzel olmaması için e, hiçbir neden yok. Ustalık da burada birleşiyor tabii.
Baklavacıların Ramazan yoğunluğu başladı.
Yediğiniz zaman ancak anlayabilirsiniz. Biz vatandaşımıza tavsiyemiz dört dilim yiyeceklerine iki dilim yesinler ama tadıyla yesinler. Baklava bir zevk işidir.
Avrupa Birliği'nce tescillenen Türk ürünü Antep baklavası iftar sofralarını süslemeye devam ediyor. Peki baklava alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Baklava yapmanın sırrı öncelikle ham maddeden geçiyor. Yöresel ürünlerden, yani Antep yöresinden fıstığı elde etmemiz lazım. Ee, Harran Ovası'ndan unumuzu temin etmemiz lazım. Urfa tarafından tereyağımızı, sade yağımızı temin etmemiz lazım.
Ülkemizde tatlının her çeşitini bulmak mümkün. Özellikle Ramazan'da biz ne tüketiriz sorusuna tabii ki baklava diye cevap verecektir birçok kişi. Baklavanın da yine bulunduğumuz bu mağazada her türlü çeşidini görebiliyoruz. Fakat kaliteli ve iyi bir baklava yemek için en az altı yüz altı yüz elli lirayı gözden çıkmak gerekiyor.
Ortalama fiyatlar cevizli sınıfında dört yüz dört yüz elli lira, beş yüz liradan başlayıp e, yukarı doğru gider. En dip fiyatlardan bahsediyorum. E, fıstıklı sınıfında da altı yüzden başlar, e, bin liraya kadar çıkan firmalarımız var. Tabii marka değerine göre, işte kalitesine göre fiyat koyanlar var. Birinci fıstıktır. Böyle çağla şeklinde ağaçlardan toplanır. O fıstıktan elde ediyoruz. Yemyeşil Karadeniz sofrası gibi, şeyi Karadeniz tarlası gibi e, tezgahlarımızı o fıstıkla süslüyoruz.
Baklava ustası Ramazan Coşkun'a göre iyi baklava ağza dalmalıdır. Çatalla dokunulduğunda tatlının nasıl piştiği hakkında da ipucu verir.
Baklavayı elinize aldığınız zaman, çatalı vurduğunuz zaman böyle hış diyecek baklava. Bir defa e, kulağınızı tırmalaması lazım. Hışırtı sesi. O hışırtı sesi yoksa zaten baklavada onun şerbeti çok fazladır. Veyahut hamurdur, şerbeti doldurmuştur içerisine e, meslektaşlarımız, işte ucuz veren baklavacılar. E, o hışırtıyı da alamazlar haliyle. E, margarin yağı, tereyağı dedik, fıstık kalitesi dedik, un kalitesi dedik. Ham madde A'dan Z'ye değişiyor. Yani o hışırtı gelmediği zaman e, diyeceksiniz ki margarin yağından da hışırtı gelir. Onu da ye, yiyince anlayabilir ancak.